Sevgili Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar, hepinize merhabalar. Evet, yirmi iki Haziran haftasında sizi neler bekliyor? Gökyüzü gündeminizde neler var? Gelin hep birlikte bakalım şimdi. Evet, biliyorsunuz ki dün itibariyle çok güçlü bir yeni ay, bir tutulma yaşadık. Yengeç burcunda bir tutulma yaşadık. Sizin karşıt burcunuzda ilişkilerinizi, evliliğinizi, ticari ortaklıkları temsil eden alanda gerçekleşti bu tutulma. Dolayısıyla bu hafta bunun ilk etkilerini yaşayacağımız, geçtiğimiz haftanın devamı niteliğinde bir haftaya başlıyoruz aslında. Tabii ki sizin evlilik, ortaklık ya da e, ilişkiler anlamında yeni başlangıçlarınızda önümüzdeki altı ay boyunca e, dönem dönem gündeminizde olacaktır bu tutulmanın etkileri olarak. Evet, gelelim e, yirmi üç Haziran Salı gününe, bu haftanın etkilerine. yirmi üç Haziran Salı günü itibariyle e, Neptün otuz Kasım'a kadar devam edeceği retrosuna başlıyor. Dolayısıyla bu e, retro Balık burcunda gerçekleşecek ve sizin iletişimi, kardeşlerinizi, yakın çevrenizi, belki ticaretle uğraşıyorsanız ticari hayatınızı, yazma, çizme, ifade etmeyle ilgili aslında ya da işte eğitimlerle ilgili alanınızda retro yapacak. Dolayısıyla özellikle en etkili olacağı taraf tabii ki iletişim olacaktır, zihniniz olacaktır. Bu noktada inanılmaz ilhama açık olacaksınız. E, zihinsel olarak çok fazla e, yaratıcı şey yapabilirsiniz. Bunu mutlaka yazıya ya da işte söze dökmenizi, ifadeye dökmenizi tavsiye ederim size. Ama tabii ki olumsuz yönüyle bir zihin karmaşasına düşebilirsiniz. Keza akrabalık ilişkilerinizde, dostlarınızla ilişkilerinizde ya da kardeşinizle alaka, kardeşinizle ilişkilerinizde bir takım belirsizlikler getirebilir ya da ticari hayatınızda bir takım belirsizlikler getirebilir. E, mutlaka tutacağınız sözleri vermenizi tavsiye ederim bu dönemde. E, çünkü verilen sözlerin tutulmasında ya da işte size verilen sözlerin tutulmasında sıkıntılar olabilir. Çünkü burası aynı zamanda iletişimi de temsil ettiğinden dolayı anlaşmalar, sözleşmeler, bu konularda da yine dikkatli olmanızı tavsiye ederim bu süre boyunca. Özellikle de bankacılık işlemleri e, yine bu evden sorulduğundan dolayı e, bankacılık işlemlerinde de yine böyle kandırılma, aldatılma, dolandırılma gibi durumlara e, yakalanmamak için mutlaka önlemlerinizi alın. Eğer e, bilgisayar kullanıyorsanız ya da cep telefonunuzla ilgili hani önemli dokümanlarınız varsa verilerinizi de yedeklemenizi tavsiye ederim bu dönemde. Evet, gelelim e, yirmi beş Haziran Perşembe gününe. yirmi beş Haziran Perşembe itibariyle on iki Mayıs'tan itibaren devam eden Venüs'ün retrosu nihayete eriyor. Dolayısıyla bu durum sizin sağlığınızı, gündelik işlerinizi, rutinlerinizi, alışkanlıklarınızı, iş hayatınızı temsil eden alandaydı ve bu alanda bir takım belki de gerilemeler ve gecikmeler getirmişti size. Şimdi artık yirmi beş Haziran'dan itibaren rahat bir nefes alabilirsiniz bu noktada. Ama tabii ki bir gezegenin retrosunun bitiyor olması, e, sonrasında onun tekrar eski e, hızına ve e, performansına kavuşabilmesi için biraz zamana ihtiyaç duyuyoruz.
Buna da astrolojide gölgeli günler diyoruz. Venüs Retrosu'nun gölgeli günleri de ta ki yirmi sekiz Temmuz'a kadar sürecek. Retrodaki kadar etkili olmasa da yine dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Özellikle iş hayatınızda, iş, iş arkadaşlarınızla ilişkilerinizde, iletişimde bir takım yine yanlış anlaşılmalara açık bir dönem söz konusu olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Evet, gelelim yirmi altı Haziran Cuma gününe. Mars artık ay düğümleriyle Koç burcuna geçmeden önce son artık yirmi dokuz derecede ay düğümleriyle olumsuz açı gerçekleştirecek. Dolayısıyla Mars'ın hem yirmi dokuz derecede olması hem de Balık burcunda ilerlemesi aslında çok da burada enerjiyi düşüren ve karmaşıklaştıran bir durum. Tabii ki işin ucunda ay düğümleri de olunca işin içine kadersellik giriyor. Özellikle sizin iletişimi temsil eden alanda gerçekleştiğinden dolayı bu açı, e, lütfen dilinizle karma yaratmamaya dikkat etmenizi tavsiye ederim size. Söyleyeceğiniz sözlerde yakın çevrenizi, kardeşlerinizi, akrabalarınızı kırmamaya özen göstermenizi, düşünmeden e, aslında konuşmamanızı tavsiye ederim size bugünlerde. Çünkü e, orada dediğim gibi karma yaratmak durumu söz konusu olacaktır. Ama olumlu tarafıyla kullanmak isterseniz de az önce bahsettiğim o size gelen ilhamı, yaratıcılığı mutlaka bir eyleme dökmenizi, yazmanızı, çizmenizi, kendinizi bu şekilde ifade etmenizi tavsiye ederim. Evet, gelelim yirmi altı Haziran, pardon yirmi sekiz Haziran Pazar gününe. Mars artık yaklaşık beş buçuk ay boyunca yedi Ocak tarihine kadar ilerleyeceği Koç burcuna geçiyor. Mars tabii ki Koç burcunda çok kuvvetlidir, çok güçlüdür ve Koç burcu sizin dördüncü evinizi, ev, aile, yuva, kendi içiniz aslında burası, biraz daha duygusal dünyanızda diyebiliriz. Bu alanda ilerlemeye başlayacak. Dolayısıyla bu konularla ilgili size yeni gündemler getirecektir. Çünkü Mars'ın olduğu yerde hareket vardır, mücadele vardır. Bu dönemde e, özellikle yedi Ocak tarihine kadar e, evinizle ilgili tadilat yaptırmanız söz konusu olabilir. Taşınabilirsiniz. Ev alıp satmak için yine bu anlamda uygun olacaktır. Buna uygun gündemler getirebilir size. Ev içerisinde bir mücadeleli durum ya da hareketli durum söz konusu olabilir. Ama dediğim gibi biraz böyle Mars'ın olduğu yerde agresyon da olduğundan dolayı lütfen kırıcı olmamaya dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Orada çünkü biraz mücadele e, durumu söz konusu olabilir. Bu noktada e, sakin olmanızı tavsiye ederim size. E, tabii ki evle ilgili eğer şöyle bir e, durum söz konusu, ev alıp satmak gibi bir gündeminiz varsa ya da taşınmak istiyorsanız bunu dokuz Eylül'den önce planlamanızı da tavsiye ederim. Çünkü dokuz Eylül ile on dört Kasım arasında Mars bu alanda retro olacağından dolayı bu alan tabii ki sizin e, bir takım gecikmeler getirebilir size, yavaşlıklar getirebilir. O yüzden dokuz Eylül'den önce bu alım satım işlemlerinizi tamamlamanızı tavsiye ederim.
Evet, gelelim yine aynı gün yirmi sekiz Haziran Pazar günü itibariyle Mars Koç burcuna geçiyor ve hemen Satürn'e olumlu açı yapmaya başlayacak. E, bu noktada e, eğer evle ilgili işte e, taşınmak gibi bir durumunuz, alım satım gibi bir durumunuz varsa burada sizi destekleyecek bir açı olacaktır bu. Bu noktada güçlü kişilerden destekler alabilirsiniz. Aynı zamanda bu e, Satürn'le birlikte başlayan işlerin e, her zaman kalıcılığı çok daha yüksektir. Kendi içinizde karar almak, çünkü burası içsel bir evdir aslında, dördüncü ev. Kendi içinizde bir şeylerin e, kararını almak, yeni başlangıçlar yapmak istiyorsanız yirmi sekiz Haziran Pazar'dan itibaren dört beş gün boyunca mutlaka tavsiye ederim. O noktayı değerlendirebilirsiniz. Evet, size anlatacaklarım bu kadar bu hafta. Umuyorum keyifli bir hafta olur sizin için. Hem yeni ay hem de yeni hafta güzel başlangıçlar getirsin size. Kendinize çok çok iyi bakın. Bolluk, bereket, şans sizinle olsun. Sevgiler, hoşça kalın.